Herkese merhaba. Onyx Boox Türkiye kanalına hoş geldiniz. Teknolojinin hızla geliştiği bu çağda okuma alışkanlıklarımız da sürekli evriliyor. Bugün bu dönüşümün öncüsü olan Boox'un yeni ürünü Palma'yı tanıtacağım. İlk izlenimimizde hepimizin aklından geçen ilk soru, Palma bir telefon mu? Boyutu, tuşları, kamerasıyla bir cep telefonunu anımsatıyor ama aslında Palma 6.13 inçlik e-ink ekranı, 8 çekirdekli işlemcisi ve 6 GB RAM ile donatılmış telefon boyutunda bir mobil e-kitap okuyucu. İşin güzel yanı şu ki Palma'nın içinde Android işletim sistemi var. Yani telefonumuzda kullandığımız uygulamaları burada da kullanabiliyoruz. Bu videomuzda Palma'nın teknik özelliklerinden kullanıcı deneyimine ve potansiyel kullanım senaryolarına kadar geniş bir yelpazeyi inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Palma bizi kutusunda bağlantı ve şarj için bir kablo ve microSD kart aparatıyla karşılıyor. Palma'nın siyah ve beyaz renkleri mevcut. Palma'nın koruyucu kılıflarının iki farklı rengi bulunuyor. Özelleştirilebilir yan düğmeleri sayesinde sayfalar arasında ileri geri ya da atanabilen kısa yollar bizler için kullanım kolaylığı sağlıyor. Fiziksel özelliklerinden bahsedecek olursak, sol tarafında bir microSD kart okuyucu, hemen alt kısmında özelleştirilebilir ekran yenileme tuşu bulunmakta. Palma'nın sağ kenarında ise özelleştirilebilir ses açma ve kısma kısa yolları bulunmakta. Özelleştirme detaylarını videomuzun ilerleyen kısımlarında anlattık. Bunun yanı sıra microSD kart yuvası, hoparlörler, mikrofon ve kamera gibi ek özellikler Palma'yı sadece bir e-kitap okuyucudan daha fazlası haline getiriyor. Palma cihazımızın arka yüzeyi gerçek bir kağıt dokusu hissi vermek üzere özel olarak tasarlanmıştır. Cihazı elimize aldığımızda kağıda dokunuyormuş gibi bir hissiyat elde ederiz.
Palma'nın 8 çekirdekli işlemcisi ve 6 GB RAM'i akıcı bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. 128 GB'a kadar olan geniş depolama alanı ise büyük kütüphaneleri bile rahatça barındırıyor. SD kart ile 2 TB'a kadar hafıza yükseltmesi sağlayabilirsiniz. 3950 mAh pil kapasitesine sahip olan Palma, e-ink ekranlarının düşük güç tüketimi sayesinde haftalarca bekleme süresine sahip. Bu özellik cihazın uzun süre şarj gerektirmeden kullanılabileceği anlamına gelir. Palma, Wi-Fi ve Bluetooth 5 teknolojilerini desteklemekte olup telefon boyutlarına sahiptir. Android 11 işletim sistemine sahip bu cihaz, SIM kart girişi olmadığı için internete yalnızca Wi-Fi üzerinden bağlanabilir. Dolayısıyla SIM kart üzerinden mobil internet bağlantısı sağlanamaz. Bu yüzden internet erişimi için bir Wi-Fi ağına bağlanmak gereklidir. Bluetooth aracılığıyla Palma kullanıcıların klavyelerine kablosuz olarak bağlanabilir. Bu özellik metin dosyalarını doğrudan klavyeden Palma cihazına yazmayı mümkün kılar. Kullanıcılar klavyelerini kullanarak Palma üzerinden metin oluşturabilir ve düzenleyebilirler. Bu özellik metin tabanlı çalışmalar yapanlar için oldukça kullanışlı bir özelliktir. Ayrıca Palma'nın sadece klavye ile değil, kulaklıklarla da Bluetooth üzerinden bağlanabilme özelliği vardır. Bu, kullanıcılara hem yazılı hem de sesli iletişimde esneklik sağlar. Kulaklık bağlantısı sayesinde kullanıcılar Palma cihazlarını kullanarak sesli notlar alabilir, sesli kitaplar dinleyebilir veya müzik dinleyebilirler. Bu çok yönlü bağlantı seçenekleri Palma'yı hem iş hem de eğlence amaçlı kullananlar için ideal bir cihaz haline getirir. Boox Palma, göz yormayan e-ink ekran teknolojisi ve Moonlight 2 ön aydınlatma sistemi ile donatılmıştır. Son araştırmalar göstermiştir ki mavi ışık uyku için gerekli olan melatoninin üretimini engelliyor. Bu yüzden sıradan bir tablet veya akıllı telefonun parlak ekranında okuduktan sonra uyumak zor olabilir. Moonlight 2, soğuk ve sıcak LED ışıklarının parlaklığını bağımsız olarak ayarlamanıza olanak tanıyarak gündüz okumak için beyaz ışığı ve uyumadan önce okumak için daha sarı ışığı tercih etmenize imkan verir.
Flicker Free teknolojisi DC güç kaynağı kullanarak LED'lerin titremesini önler. Bu da uzun süreli ekran ışığı açıkken okumalarda göz rahatsızlığını ve yorgunluğunu azaltır. 6.13 inçlik ekran uzun süreli okuma seanslarında göz yorgunluğunu minimize ederek kağıt üzerinde okuma hissi verir ve açık havada bile net ve rahat bir okuma imkanı sunar. Ayrıca çift ön ışıklı yapısıyla sıcak soğuk ışık dengesini ve yoğunluğunu sağ üst köşeden kaydırarak görüntüleyebileceğiniz kontrol panelinden kullanıcıların tercihlerine göre ayarlamalarına olanak tanır. Böylece Boox Palma kullanıcılarına daha konforlu bir okuma deneyimi sunar. Palma, Android 11 işletim sistemiyle çalışıyor ve bu sayede üçüncü taraf uygulamalara da destek veriyor. Kullanıcılar Google Play Store üzerinden çeşitli okuma uygulamalarını indirebilir ve geniş bir kitap yelpazesine erişebilir. Boox Palma, e-mürekkep ekranıyla gözlerimizi yormazken Android işletim sistemi sayesinde oyun ve video izleme imkanı sunuyor. Evet, doğru duydunuz. Bu ince, zarif cihaz sadece kitap okumakla kalmıyor, aynı zamanda eğlence dünyasının kapılarını da aralıyor. Grafik açısından basit oyunlar ve videolar için ideal olan Palma ile e-mürekkep ekranının sunduğu benzersiz konforla uzun saatler boyunca göz yorgunluğu olmadan oyunlar oynayabilir, videolar izleyebilirsiniz. Siyah beyaz renk skalasına sahip olmasına rağmen hadi Palma ile oyun oynamada seviyeye ileriye taşıyalım ve en akıcı oyunlarda test edelim. Palma o kadar güçlü ki kitaplar, oyunlar ve videolar hepsini tek bir e-kitap okuyucuda gerçekleştirebilirsiniz. Palma'nın E-Ink Carta Plus özelliğine sahip olmasıyla birlikte bu özelliğini inceleyelim. Palma, yeni nesil Carta 1200 ekran teknolojisine sahip. Bu özellik, eski Carta 1000 teknolojisine göre %15 daha yüksek kontrast ve %20 daha hızlı ekran yenileme hızı sunar. Böylece daha net ve akıcı okuma deneyimi sağlar. E-Ink Carta Plus, elektronik kağıt teknolojisiyle üretilen en yeni nesil ekranlardır. Önceki modellerle karşılaştırıldığında bu ekranın çözünürlüğü ve kontrastı daha yüksek. 300 dpi piksel yoğunluğu bu tür e-ink ekranlar için bir rekordur ve yüksek kaliteli kağıt baskıya karşılık gelir. Bu tür ekranlarda okumak, normal kağıtlarda okumak kadar rahattır.
Snowfield Regal özelliği, ekranın kısmi yenilenmesi sırasında meydana gelen bozulmaları azaltmayı amaçlayan bir ekran çalışma modudur. Bu işlev aktif olduğunda ekranın tamamen yenilenmesine gerek kalmaz. Bu özellik, ekran teknolojisindeki yenilikleri yansıtan bir gelişmedir ve özellikle e-ink gibi düşük güç tüketen ekranlarda kullanışlıdır. Bu sayede daha verimli bir enerji kullanımı ve daha yüksek görüntü kalitesi sağlanır. Palma'nın ekran yenileme modlarını birlikte deneyelim. İlk olarak HD yenileme moduna bakalım. Bu mod en yüksek kalite, en az gölgelenme ve en iyi çözünürlüğü sunuyor. Ancak diğer modlara göre biraz daha yavaş. Dengeli modda ise ekranın hızına duyarlıyız. Bu mod en mürekkep ekranın en etkileşimli halini sunuyor. İşte bu okuma ve görsel içerik için ideal. Şimdi de hızlı modlara geçelim. Bu mod cihazın GPU özelliğini ön plana taşıyor ve en mürekkep ekranın hızlıca hareket etmesini sağlıyor. Boox Palma'nın uygulama optimizasyonu sayesinde her uygulama için hangi ekran yenileme modu kullanacağınızı önceden belirleyebilirsiniz. Örneğin kütüphane uygulamasını HD modunda ayarladığınızda her açılışta otomatik olarak bu modda çalışır. Mağaza uygulamasını hızlı modda ayarlayalım. Uygulamadan çıkıp tekrar girdiğimizde cihaz otomatik olarak en son ayarladığımız hızlı modda çalışıyor. Bu özelliğin pratikliği sayesinde her uygulamada istediğiniz ekran deneyimini yaşayabilirsiniz. Ekran yenileme modlarından bahsederken mürekkep ekranlarda kullanılan manuel ekran yenileme düğmesini de anmalıyız. Bu düğme, ekran üzerinde gölgelenme olduğunda yalnızca düğmeye basarak ekranı hızlıca yenilememizi sağlar. Özelleştirme ayarlarına bakarsak hem sol taraftaki ekran yenileme düğmesini hem de sağ taraftaki ses açma ve kısma düğmelerini özel kısa yollar atayabiliyoruz. Cihazın ayarlar panelinden sistem ayarlarına giderek işlev düğmesi seçeneğini bulabiliriz. İşlev düğmesi için varsayılan olarak kısa basma için yenileme, çift tıklama ve uzun basma özellikleri atanmamış durumdadır. Çift tıklama işlevini ekran görüntüsü alma olarak ayarlayabilir, özel uzun basma fonksiyonu içinse ana sayfaya dönüşü etkinleştirebiliriz.
Böylece kısa basmada ekran yenilenecek, çift tıklamada ekran görüntüsü alınacak ve uzun basmada ana sayfaya dönülecektir. Ses düğmelerinin özelleştirilmesine de ayarlar menüsünden ulaşabiliriz. İlk olarak düğme işlevi tercihlerini buluyoruz. Kombinasyon 1'de üst tuş kitapta geri gitmeyi, alt tuş ise bir sonraki sayfaya geçmeyi sağlar. Kombinasyon 2'de ise üst tuş bir sonraki sayfaya geçiş, alt tuş ise bir önceki sayfaya dönüş işlevine atanmıştır. Bu kombinasyonlar arasında tercih yapabilirsiniz. Daha sonra kısa basma işlevlerini belirli uygulamalara özel olarak atayabiliriz. Örneğin Word uygulamasında açma ve kısma tuşlarını kaydırma seçenekleri olarak kullanmak istiyorsanız bu atamaları buradaki panelden yapabilirsiniz. Uzun basma fonksiyonunu da ses düğmeleri için aktifleştirebilir ve uzun basma süresini bu menüden düzenleyebiliriz. Uzun basma fonksiyonunu etkinleştirdikten sonra üst ve alt tuş için çeşitli kısa yollar ekleyebiliriz. Örneğin sağ üst tuş için geri işlevini, alt tuş için ise yenileme modunu değiştirmeyi deneyebiliriz. Yapılan denemeler bu özelleştirme seçeneklerinin cihazda daha pratik ve daha kolay kullanım sağladığını göstermektedir. Palma'nın kullanıcı deneyimi üzerindeki etkisi özellikle e-kitap okuma tutkunları için önemli. Taşınabilir yapısı ve hafifliği onu seyahatlerde ve dış mekanlarda ideal bir okuma arkadaşı yapıyor. E-kitap okuyucuları arasında yaygın bir sorun olan güneş ışığı altında okuma zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Göz dostu ekranı ve ayarlanabilir font boyutları uzun süreli okuma seanslarını daha keyifli hale getiriyor. Palma sadece bir okuma cihazı değil, aynı zamanda günlük yaşamınızı kolaylaştıracak bir tarayıcı olarak da hizmet veriyor. Palma, kullanıcı dostu arayüzeyi ve şık tasarımıyla dikkat çekiyor. Ancak en çok dikkatimi çeken özelliklerinden birisi, kesintisiz bir okuma ve multimedya deneyimi sunan otomatik ekran yönü değiştirme özelliği. Palma'nın bu akıllı ekranı cihazın yönünü algılayarak içeriği otomatik olarak yatay veya dikey modda mükemmel bir şekilde gösteriyor. Bu özellik uzun metinler okurken veya videolar izlerken ideal bir kullanıcı deneyimi sağlıyor. Siz de Palma ile kitaplarınızı, dergilerinizi veya en sevdiğiniz multimedya içeriklerini ekranın döndürülmesi gerektiğinde hiçbir ekstra hareket yapmanıza gerek kalmadan mükemmel görünümde deneyimleyebilirsiniz. Boox Palma'nın entegre kamerası sayesinde önemli belgelerinizi hızlıca tarayabilir ve dijitalleştirebilirsiniz.
Öğrenciler için ders notlarını okumak ve gözden geçirmek için ideal bir araç. İş profesyonelleri için iş raporlarını okumak ve önemli belgeler üzerinde çalışmak için kullanışlı. Kitap severler için ise geniş bir e-kitap kütüphanesine her an erişim sağlamak anlamına geliyor. Ek olarak Palma'nın sesli kitap desteği ve ayarlanabilir okuma modları gibi özellikleri de okuma deneyimini daha da zenginleştiriyor. Sonuç olarak Boox Palma, e-kitap okumayı sevenler için mükemmel bir seçenek. Kompakt yapısı, okuma odaklı özellikleri ve Android işletim sistemi ile öne çıkan Palma, mobil e-kitap okuma deneyimini yeniden tanımlıyor. Hem teknik özellikleri hem de kullanıcı deneyimi açısından Palma, teknoloji ve kitap severler için kaçırılmayacak bir fırsat sunuyor. Teknoloji ve okuma tutkunları Boox Palma ile keşfetmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.